Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün takipçilerime ve bu videomu tesadüfen izleyen herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce hatırlatma videomuzu izleyelim. Sonra da bodoslama konumuza geçelim. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Hatırlatma videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için sizlere minnettarım. dokuz yüz yirmi abonemiz var. Bu yeterli değil. Hepiniz de biliyorsunuz. Bu abone sayısını daha fazla kişilere ulaşmak için, ulaşabilmemiz için yükseltmemiz gerekiyor. Bunda bana yardımcı olursanız memnun olurum. Ben bu videolarımı yıllardır yapıyorum. Bazen düzenli olarak videoları yayınlıyorum. Bazen düzensiz olarak, bazen Türkiye'den, bazen Finlandiya'dan. Aklıma gelen her türlü konuda sizlere video yapmaktayım ve video yapıyorum. Videolarımın içeriği yararlı olsun istiyorum. Öyle konular seçiyorum. Hiçbir beklentim olmadan bunları yapmaktayım. Yıllardır yapmaktayım. Beni takip edenler tanırlar, bilirler. Bir de abartmak için, sadece izleyici sayısı edinmek için değildir bu yapılan, yaptığım videolar, yaptığım videolar. Amacım o değil zaten. Amacım bu platformdan para kazanmak, hayatımı bu parayla devam ettirmek falan hiç değil. Buradan gelecek para zaten bizim dişimizin kavuğunu doldurmaz. Hepiniz de biliyorsunuz. Hele bu ülkede o paraların hiçbir alım gücü yok. Küçük paralar onlar, Google'un verdiği paralar. Google insanları, içerik üretenleri kullandığını hepimiz biliyoruz, duymuşsunuz. Benim amacım o değil. Onu bir önce sizlere anlatmak istedim. Bunu bir kere aklınızın bir köşesine not etmenizi istiyorum.
Ben bazı şeyleri anlatırken Finlandiya olsun, Türkiye olsun, kültür olsun, buradaki şartlar olsun, hep amacım bazı kişilere, beni takip edenlere daha doğrusu bilgiler vermek, ufuklarını açmak, ufku açılsın istiyorum insanların. Daha çok insan Türkiye'den gelsin, görsün Avrupa'yı vesaire ki düşünmeleri, dünyaya bakış şekilleri değişsin istiyorum. Çünkü Türkiye'de medyanın olsun, siyasilerin olsun gösterdikleri dünya bu dünya değil. Şöyle diyebiliriz, Afrikalıları biz nasıl görüyorsak Avrupa'dan da Türkiye öyle görünüyor. Afrikalılar biliyorsunuz Fransızlardan daha büyük ülke yok diyebilirler sömürge ülkelerini. Tek dünyanın hakimi sanırlar. Kendileri ikinci sınıf ve bunun kaderleri olduğunu sanırlar. Veya büyük beyaz adama her şeylerini vermekle yükümlü olduklarını sanırlar. Bizim Türkiye'de biraz daha farklı. Biz de içimizdeki beyaz adamlara bunları yapıyoruz ama bizim beynimiz bir şekilde uyuşturulmuş, başka bir dünya yok gibi zannediyoruz. Bütün dünya Türkiye'de ibaret zannediyoruz. Ben anlattığımda hatta bir takipçim masal gibi geliyor anlattıklarınız diyor. Elbette masal gibi anlatanlar da var. Siz de haklısınız. Başka türlü gösterenler de var bu ülkeleri, Finlandiya olsun, Almanya olsun, diğer Avrupa ülkelerini. Algı yani. Bunu nelerle beceriyorlar? Şimdiye kadar yaptıkları, kullandıkları araçlar, gereçler medyaydı, öğretimdi, eğitimdi, her türlü araç ve gereçlerin sahipleri bunlar. Menfaati olanlar yapıyorlar yani. O yüzden bizim ülkemizdeki insanlara gerçekleri birisi konuştuğunda kendisine inandırmakta güçlük çekiyor. Çünkü o kişiler hakikaten öyle bir beyin yıkanmış halde oluyorlar ki ben de dahilim buna. Böyle bir şey dünyada olabilir mi, olamaz deyip kendi kararlarını veriyorlar. Çünkü öyle bir örneği hiçbir yerden duyulmuş, görülmüş değil. Medya bunun sorumlusu, eğitim sistemimiz bizim sorumlusu, bize öğretilenler bütün bunun sorumlusu. Çünkü düşünemiyoruz, ezbere bir eğitimimiz var. İhtimal dahilinde bunları söylüyorum. Bu benim kendi fikirlerim elbette. Bazıları da buna öğrenilmiş çaresizlik diyorlar. Güvensizlik var ülkemizde. Şimdi ben Finlandiya'yı anlatırken burada her şey tıkır tıkır işliyor derken, burada herkes dürüst derken bunun sebeplerini anlayamadığınız için böyle insan olamaz diyorsunuz. Haklısınız. Böyle insan çok dürüst olduğu için bunları yapmıyor. Bu burada öğretiliyor. Sistem bunu halkına mecbur ediyor. Yalan söylemeye kimsenin borcu yok, menfaati yok. Çünkü meydana çıkıyor. Bu gibi durumlar olduğu için burada Şartlar bu şekilde olduğu için halk böyle davranıyor. Bizim şartlarımız ise Türkiye'de çok farklı. Herkes yalanla, dolanla veya bir art niyetle, bir hintlikle bazı şeyleri söylediği için artık biz her söylenene yalan gözüyle bakar olduk, inanmaz olduk. İşte bu da bizim düştüğümüz çukur, içinden çıkamıyoruz maalesef. Bu defa doğru söyleyenleri de ayırt edemiyoruz. Onu seçenek dahi görmüyoruz. Baştan bu muhakkak yalan söylüyor diye büyük ihtimalle öyle bir kanıya varıyoruz, öyle bir karara varıyoruz ve öyle olunca da elbette gerçekleri göremiyoruz. Biz kendi kendimize çukurun içine adeta atlıyoruz. Çıkamayacağımız çukurun içinde debelenip duruyoruz. Bu maalesef böyle. Elbette ben de sizlerden bir şeyler öğreniyorum dedim. Niye? Çünkü ben de Türkiye'deki düşünme tarzını unutmuşum. Uzun yıllardır buradayız. Karşımdaki kişinin bana inanmadığını kesinlikle ben düşünmemiştim. İnanamadığını kesinlikle düşünmemiştim. Aklımdan dahi geçmemişti. Demek ki karşımdaki kişiler bazı araç gereçleri ya kullanamıyorlar ya da o araç gereçlere sahip değiller. Doğru araç gereçlere sahip değiller. Bunu vermeyen de medyamız, eğitimimiz, hepinize görüyorsunuz. Biz kendi kendimize boğuşup duruyoruz. Medyamızda hiç iyi bir haber yok. Dış güçler bizim düşmanımız, iç güçler de var İçlerinde vesaire vesaire böyle olmadık şeylerle bizi meşgul ediyorlar. Zaten meşgul etmeleri bununla da sınırlı değil. Hayat pahalı, enflasyon olduğu için bizim düşünmeye dahi fırsatımız olmuyor. Vahşi bir hayat tutturduğumuz için ülkemizde herkes para kazanmak için bir şekilde hayatını devam ettirebilmek için dokuz takla atıyor, dokuz yalan söylüyor, dokuz yalan da yetmiyor, binlerce yalan söylüyor. Şöyle bir düşünün, çevrenizde esnaflık yapanlar dahi, belirli esnaflar daha çok adı çıkmıştır bu konuda. Randevularına gelmedikleri için veya işlerini zamanında yapmadıkları için ve bunu da bildirmedikleri için kaç defa annesi, babası, karısı, eşi, çocuğu hastalanmıştır. Siz tahmin edin, bahane olarak gelemediğinin bahanesi veya kaç kişi kaç defa annesi babası ölmüştür, onun cenazesini kaldırmıştır. Yani beyaz yalan diyerek o kadar çok söylenmemesi gereken yalanlara sığınıyoruz ki artık biz de Türkiye'de hiç kimseye inanamaz olduk. Evet, siz de haklısınız. Maalesef bunda eğitim sistemimiz çok etki yapıyor. Öğretmenlerimiz maalesef mesleklerini hak ettikleri gibi yapamıyorlar, yapmıyorlar. Artık bunun sebeplerini bilemeyeceğim. Kimisi müfredata sığınıyor, kimisi maaşlara sığınıyor, kimisi şuna sığınıyor, buna sığınıyor. Sonuçta kimse hak ettiği gibi mesleğini yapmıyor ülkemizde ve bunu kapatmak için başkalarını da Oluyor hep suç veya bahaneler. Annesi hasta oluyor, maaşı az oluyor, parası bitmiş oluyor, bahane çok biliyorsunuz. Böyle olunca da bunlar da normal karşılanınca da kolaylıkla herkes yalan söylüyor ki seni ikna edebilmek için, seni paranı alabilmek için her yola başvuruluyor ülkemizde. Ben bunları elbette biliyordum ama hatırlama videolarımı yaparken elbette ben bunları düşünerek video yapmıyorum. İnsanlar, beni takip edenler benim dediklerimi inanıyorlar ve onların inandıklarını düşünerek yaptığım için hakikaten böyle ben düşünememiştim. O zaman ben size kendimi inandırabilmek için neler yapmalıyım, nasıl örnekler vermeliyim ki siz bana inanabilirsiniz. Birazcık düşünseniz elbette bulabilirsiniz ama elbette araç gereçler eksik olunca bir de işin kolayı yalan söylüyordur. Hiç kimse boş bir iş yapmaz yanılgısına düşünce, çünkü öyle bir zihniyet hakim ülkemizde, yanlış kararlara varabiliyorsunuz. O da normal ama yanlış kararlar verdiğiniz müddetçe de yanlış yönlere savrulursunuz. Bunu da iyi bilin, iyi hatırlayın demek isterim. Finlandiya'da yalan söylenmez çünkü kimse kimseye göbeğinden bağlı değil, menfaati yok. Devlet arkasında, sistem öyle çalışıyor. Kimse kimseden borç almak veya işi düşmek gibi durumlar yok bu kültürde. Bunun için bütün mekanizmalar kurulu burada. İşsiz kalsanız işsizlik paranız var, sendika öder. Gene yetmezse kötü duruma düşerseniz sosyal hizmetler var. Sosyalden her türlü yardım, destek alabilirsiniz. Geçim yardımı, konut kira yardımı, hepsi bunun için bu mekanizmalar sizler için bu ülkede kuruludur. Ben gideyim bakkal Mahmut amcaya borç yazdırayım, bir hafta daha fazla işte idare edeyim, şundan borç alayım gibi derdiniz bu ülkede yok. Öyle sorunu olanlar bu ülkede ya alkoliktir ya da uyuşturucu madde bağımlısıdır. Onlar da o kadar çok değildir bu toplumda. Elbette çok göreceli bir kavramdır. Elbette burada uyuşturucu kullananlar var ama böyle sorun insanlara sorun değil, belki devlete sorun. Öyle diyebiliriz. Bu videoları yaparken benim hiçbir kaygım yok. İster üç kişi baksın, ister on üç kişi baksın, ister para gelsin buradan, ister gelmesin. Ben arşive kalsın, bunlar tarihe not düşülsün diye bunları yapıyorum. Umarım YouTube bunları bir şekilde silmez, yok etmez. Gerçi ben bazılarının, birçoğunun kopyalarını elimde bulunduruyorum. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü YouTube bunlara sahip olacak, sahip de oluyor. Biz öldükten sonra kim bunların sahibi olacak?
YouTube olacak. Bütün verilerin sahibi YouTube olacak. Devletimiz bunları dahi düşünmüyor. Bizim bütün verilerimiz başkalarının eline geçiyor ve bunlar da istedikleri gibi, şimdiye kadar olduğu gibi istedikleri gibi tarih yazacaklar. Ellerinde materyaller var, videolar var. Bunları montajlarla vesairelerle her türlü yalanları, bunları kullanarak bize inandıracaklar. Bunu devletimizin, hükümetlerimizin düşünmesi lazım ama o seviyede maalesef düşünen var mı ondan emin değilim. O konuda hiçbir bilgim yok. Görünüş olumsuz. Finlandiya'yı ben size nasıl anlatırım diye şöyle kafamda geçirmeye çalışıyorum, toparlamaya çalışıyorum. Kısaca nasıl sizin az ve öz cümlelerle anlamanızı sağlarım. Çok kolay bir şey değil. Bütün ülkeyi bir çırpıda ben size anlatamam ki buradaki sistemi, zihniyeti, neden yalan söylenmediğini, neden herkesin dürüst olduğunu, neden herkesin sekiz saatten fazla çalışmadığını, hakkının yenmediğini, yemek isteyenlerin neden olmadığını, birçok konuyu nasıl kısa cümleler, öz cümlelerle anlatabilirim onu bilemiyorum. Birçok videomuza bakmanız lazım. Birçok videomu bakmanız lazım. Dinlemeniz lazım ki bu parçaları birleştirebilmeniz lazım. Diğer türlü hakikaten benim sizlere bu konuyu anlatmam zor. Bu kültürü anlatmam çok zor. Anlatmaya çalışacağım ama başarabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü bazı şeyleri anlatırken ben sizin nasıl düşündüğünüzü, kafanızdan ne geçtiğini bilemiyorum. Zaten konum o olmuyor. Sizin açınızdan bakmak olmuyor konuya. Zaten birçok bakış açısı var. Hangi bakış açısını ben göz önünde bulunarak bunları konuşayım ki bunu yapabilmek için insanüstü bir güce ve beyne sahip olmak lazım. O da bende yok maalesef. Sıradan bir insanım. Bunun sebepleri elbette çoktur. Herkesin birbirine çok yalan söylemesi, yurt dışında yaşayanların, gelenlerin yalan söylemesi, abartması, belki de olayları göründüklerinden farklı göstermeleri, kendilerini veya yaşadıkları ülkeyi göründüklerinden, olduklarından farklı göstermeleri, birçok bunun sebebi var. Ben bunları silemem zaten. Silmeye kalksam o kadar kişiyi karşıma almış olurum, yalanlarını meydana çıkarmış olurum. O yüzden ben kendi çizgimde ilerlemeye devam etmek zorundayım. Başka da seçeneğim yok. İster inanırsınız, ister yanlış kararlar alırsınız. O sizin bileceğiniz iş artık. Finlandiya'da bir söz vardır, buranın bir yöresi, e, sorumluluk dinleyendedir der, derler. Bir deyimdir, atasözü gibi bir şeydir bu.
O yörenin insanının, çünkü o yörenin insanı hakikaten abartır, yalan söyler, sorumluluk dinleyen nedir der. İster inanır, ister inanmaz, ister öyle olduğunu zanneder veya başka türlü anlar. Sorumluluk dinleyendedir derler. Ben de sorumluluğu size atıyorum şu an için. İyi dinleyin o zaman. Anlayamadıklarınızı sorun elbette. Ben de yanlış elbette aksetmiş olabilirim. Bazı konuları yanlış kelimeler kullanmış olabilirim. Elbette insanız biz, hata yaparız. Finlandiya sisteminde yalan yok, dürüstlük var, her şey dört dörtlük çalışıyor. Sebebi arkadaşlar kanunlar. Kanunlar uyuluyor burada. Devlet devletliğini yapıyor burada. Ama herkes kayıt altında. Bütün zaten işin, yani zurnanın zırt dediği yer burası bence. Kanunlar muhakkak uyuluyor. Herkes kayıt altında. Herkes ama. Ve devlet belediyeler, yani yerel yönetimlere de yetkiler vermiş. Bütün hizmetleri, bütün halkın ihtiyacı düşünülerek bunlar mevzuatlar yapılmış, eğitim vesaire, herkese, herkes eşit olarak görülüyor. Ülkede yaşayan, oturma izni alan herkesin bu hizmet ve haklardan yararlanma hakkı var. Bakın hakkı var arkadaşlar. Kimse de onu sizden gelip alamaz. Hele memur falan filan bunları gelip de alaverelerle, dalaverelerle sizden alamaz. Size yardımcı olmak zorundalar burada. Zaten zihniyet bu. Zaten menfaati de yok. Rüşvet de yok. Rüşvet alsalar yakalanırlar. Hiç mi yoktur? Vardır bir yerde büyük işler yapılıyordur ama genel değil. Biz faturasız hiçbir şey alamazsınız burada. Küçüğü büyüğü herkes kayıtlı burada, firmaların, çalışanların, böyle kaçak iş yapabilen yok. Her şey kayıt altında, yapamıyorlar. Çünkü meydan çıkıyor, takip altında, giren belli, çıkan belli. Bu Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Türkiye'de bunları bazen anlatıyordum. Nasıl olur, nasıl takip edilebilir? Oluyor. Sen istemiyorsun, o yüzden olmuyor ülkede. Ama biz büyüğüz. Büyüklükle küçüklükle alakası yok ki. İl il, köy köy, kasaba kasaba yönetiliyoruz. Biz onların da sorunları var. Siz seksen milyonu, yüz milyonu bir kurum yönetmiyor ki ülkemizde. Bunlar hep bahane, kafa karıştırmak için yapılan şeyler bunlar. İnanmak istemiyorlar. İstenmeyince de aynı sisteme devam ediyoruz. Bir çocuk doğar burada. Çocuk doğduğundan itibaren devletindir. Devlet buna gelir, ilk ihtiyacı olan çocuk bezi vesaire vesaire bir paket olarak hediye verir. Ondan sonra çocuğun ihtiyaçları doğrultusunda aileye belli ayda çocuk parası verir. Anne baba üç yaşına kadar çocuğu bakabilir evde. Babalık izni de vardır, annelik izni de vardır ve paralıdır bunlar. Para alır, işsizlik parası, şey parası alır, çalışıyorsa yüzde yetmişi artık ne kadar, öyle Az buz para da vermezler. Yani insanların ağzını bir parmak bal sürüp öyle göndermezler. Hak ettiği neyse onu verirler. Eğer o yetmiyorsa destekler devreye girer. Sosyal hizmetlerin destekleri, işte geçim desteği, konut desteği, çocuk desteği, psikolojik destekler, her türlü destekler vardır. Ve bunu da size yardımcı olurlar. Hangi hizmetlerden yararlanabileceğinizi gidin bir kuruma, o seçenekleri önünüze sererler ve hangilerinden yararlanabileceğinizi söylerler ve bir de yardımcı olurlar doğru başvuru yapmanıza vesaire yapmanıza. O kişiler sizlere hizmet etmekle yükümlüdür. İşleri odur onların. Türkiye'de tam farklı. O yüzden zaten anlayamıyoruz birbirimizi. Ben de size anlatamıyorum derdimi. Zihniyet farklı ya Türkiye'de. Çocuk üç yaşına kadar anne baba tarafından bakılır. Ondan sonra kreşlere gönderilir. Orada belediyeler tarafından bunlar finanse edilir. Bunların okul servisleri gerekiyorsa bunlar da finanse edilir. Bundan belediyeler sorumludur. Çocukların dişinin bakımından, sağlığından, hastanelerde bütün olarak bunları yaptırtırlar. Sizler biliyor musunuz aşı kartınız var olduğunu, sistemde kayıtlı olduğunu? E hadi bakalım, ben bile baktım sağlık sisteminde benim sağlıkta aşı, hangi aşılar olduğunu dahi bulamıyorum ben. Çünkü öyle bir kayıt yok. Öyle bir aşı olduğumu bilen de yok. Verildiğini bilen de yok. Veren de bilmiyor. O paralar, o aşılar nereye gitti belli değil. Siz biliyorsunuz ne demek istediğim. Karma karışık bir ülke. Her şey kayıt altında burada. Kimin ne aşı olduğunu, özellikle diş bakımını, diş fırçalamasını çok İtina gösterirler, mecbur ederler, çocukları öğretirler. O yüzden herkesin burada dişi vardır arkadaşlar. Bizim kırk yaşındaki adamların dişsiz gezdiğini görüyorum ülkemizde. Ve buraya gelen yeni nesil, genç aileler dahi dişlerini fırçalamıyorlar, çocuklarını öğretmiyorlar. Bu hala daha devam ediyor. Biz çocuk yetiştirmesini beceremiyoruz. Bunu okur yazarımız dahi yapıyor arkadaşlar. Akademisyenler, onların çocuklarından bahsediyorum ben. Onlar dahi çocuk yetiştirmesini bilmiyorlar. Sıradan o aşağıladıkları köylü Mehmet Ağa nasıl bilsin? Çocuğun okulu bedava, okulda yemekler bedava, öğretmenleri var, özel öğretmenler. Eğitimi öğrenemiyorsa öğrenmesi için özel eğitimler veriliyor. Onların dereceleri var ya gruplar halinde ya tek başına. Bu devlet okullarından bahsediyorum. Burada özel dershane falan yok bu ülkede. Bu kişilere toplumun yararlı bireyi olabilmesi için elinden gelen yardımı devletin zihniyeti böyledir. on sekiz yaşına kadar herkesin okuma zorunluluğu vardır ve bu bedavadır ve bunun da finansmanını devlet yapar.
O gencin bütün şeyini, masraflarını devlet karşılar. Elbette verdiği paralarla zengin olunmaz ama karşılar. Aç açık kalacağım diye bir derdi yoktur o gencin, o çocuğun, o öğrencinin. Hatta aileler böyle aile geçimsizliği falan olduğunda on altı yaşında o çocuklar, o gençler kendi konutlarına geçerler ve bu konutların kiraları vesaireleri hep ödenir sosyal hizmetler tarafından. Bunların hepsi düşünülmüştür. on sekiz yaşına gelen çocuk burada askere gider, ister gider ister gitmez. Onu bilmiyorum askerlik olayının nasıl olduğunu, mecbur mu değil mi? O yüzden o konuyu atlıyorum. on iki aydır zaten askerlik, otel gibi, tatilde kalır gibi konfora sahiptirler ve bir de para alırlar askerlikten. Bizdeki gibi öyle bir paket sigara parası denirdi eskiden. Şimdi onun reklamını yapmak istemiyorum ama o dilime yapışmış bir kere böyle elli lirayla aylıkla onu o aylığı dahi göz koymuşlardı bizi. Gittik televizyon parası diye toplamışlardı. Kaç tane televizyon satın aldılar bilen yok topladıkları parayla. on sekiz yaşından sonra askerlik vesaireden sonra eğer meslek okuluna gitmediyse yirmi beş yaşına kadar meslek öğrenmek zorundadırlar. Eğer istihdam edilmek istiyorlarsa, İşkur'dan işsizlik parası destek almak istiyorlarsa bunları okumaya, meslek öğrenmeye teşvik ediyorlar, mecbur ediyorlar. yirmi beş yaşından sonra serbest ama yaşayabilmeniz için sıkı işsizlik parası da geçinirim derseniz o onu zorlaştırmış durumdalar. Birçoğu sizi çabalattırıyorlar, iş bulmayı teşvik ediyorlar, mecbur ediyorlar. Ama sonuna kadar eğer kendinizi eğitecekseniz her türlü yol açık. Burada üniversite sınavları böyle yığılmıyor burada. Her türlü yolu açık bırakmışlar. Yeter ki sen iste. Çalışırken dahi kendi mesleğinle ilgili işverenle de anlaşıyorsun, devletle de anlaşıyorsun. Kendini eğitip o işi dondurabiliyorsun. Yarı zamanlı yapıyorsun, haftada iki gün yapıyorsun. Bu esnekliklerin hepsini gösteriyorlar ve kanunen sen yeter ki eğitim almak iste. Zaten eğitim alırsan o çalıştığın firmaya yararın oluyor. Meslekle ilgili diyelim ki mühendis oldunuz, elektrik mühendisi. Normalde elektrikçisiniz. O da istiyor mühendis. Dışarıdan bir mühendisi maaşa bağlayacağını, ona üç ay beş ay vakit ayıracağına, yeni iş yerine öğreteceğim diye verim almadan para vereceğine senin gibi adamı, içindeki adamı o işe atıyor. Alan memnun, veren memnun burada. Yeter ki siz kendinizi eğitmek isteyin, birazcık uzun vadeli planları yapın. Şimdi ülkemizde bunun olanaklarının engel olunduğunu öğrendim ben. Elbette biliyordum ama aklıma gelmemişti.
Hangi devirde yaşıyoruz diyorsunuz. Demek ki bunların önüne hala daha geçiliyor, engel oluyorlar maalesef. Burada çalışırken eğer buraya Finlandiya'ya gelmek isteyen arkadaşlar varsa direkt eğitimi düşünmesinler. Mesleğiniz varsa önce bir meslek bulun kendinize. Var dil dedim ve iş bulun kendinize. Diyelim ki şimdi örnek veriyorum. Koruyucu mesleklerden bahsetmiyorum. Özel sektörde çalışabileceğiniz koruma altında olmayan mesleklerden bahsediyorum. Koruma altında olan meslekler doktorluk, avukatlık, bunlar çok sıkı biliyorsunuz. Meşakkatli büyük konular. Herkese yaptırmıyorlar. Tehlikeleri var. İşte şartları biraz daha fazla ağır. Bir de eğitim denkliği vesairesi var ama elektrikçi olsun, şimdi atıyorum bu mesleği, veya bilgisayar olsun veya başka konularla ilgili meslek olsun, elektronik olsun, başka olsun. Bu diplomanız varsa eğer siz hakikaten iyiyseniz bu işte zaten o gerekli tamamlayıcı eğitimi size iş yerine veriyor. Sen ondan sonra ben mühendis olmak için eğitmek diyorum kendini deyince destek oluyor size. Her türlü yol, esneklik açık bu ülkede. Bir de para alıyorsunuz eğitim görürken. Devlet para veriyor, yeter ki eğit diye kendini. Devlet işverene de destek oluyor, maaş desteği veriyor. Artık bilmiyorum ne destekleri veriyor ama o kadar yolu çok ki açık ki her şey düşünülmüş bu ülkede. O yüzden bu size masal gibi gelmesin, hayal gibi gelmesin. Bu gerçek dünyanın gerçekleri bunlar. Türkiye'de hayal aleminde yaşıyoruz. Biz öyle bizi inandırmışlar ki bu vahşiliğe. Ne kanunu biliyoruz, ne kuralları biliyoruz. Burada kurallar, her şey var. Kayıt altında her şey. Ve bu takip ediliyor. Öyle çok nadirdir, böyle ufaktır onlar da yani kaçırılan şeyler devletten, ondan bundan her türlü şey banka hesabında dönüyor. Bütün bilgileri alıyorlar. Gerekli kurumlar ve iş ne gerekiyorsa yapıyorlar. Yapmayanlar zaten ondan sorumlu oluyor. Sorumluluk o memura ait oluyor. O da kaybedemiyor böyle alaverelerle dalaverelerle. Anladığım kadarıyla Türkiye'de bu mümkün. Türkiye'de o yüzden hiçbir eğitimli halk yetiştiremedik herhalde, bilmiyorum. Burası dünyanın en eğitimli halkı, dürüst halkı, yalan söylemeye gerek duymuyorsunuz. Bir şey satmak için fiyatlar belli. Her şey anlaşmayla yapılıyor ve bu anlaşma elinizdeyse veya sözlüyse dahi anlaşma, bunlar hemen size inanılıyor. Güven var burada. Kimse yalan söyleniyorsa zaten o da meydana çıkarılıyor. Halk devlet tarafından kanunlarla koruma altında. Ama her kesim. Sendikalar var, sendikalar var, sizin hakkınız savunan vesaire vesaire. İşte bu ülkede o yüzden kimse yalan söylemiyor, gerek kalmıyor yalan söylemeye. Fiyat oysa odur. Üç gün sonra senin gelmeyeceğini biliyorlar müşteri olarak. Eğer onun müşteriyi memnun etmezseniz. Böyle bir zihniyet var Finlandiya'da. Burası masallar ülkesi değil, gerçekler ülkesi. Asıl masallar ülkesi Türkiye.
Umarım yararlı olabilmişimdir ve inandırabilmişimdir kendimi sizlere. Hadi oradan diyenleri duyar gibiyim. Ben de diyorum hadi oradan devam edin aynı çıkmazın içinde dönmeye. Bir sonraki videomda görüşelim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.